Evet, bulunduğumuz yerde bir tane de elma ağacı var şöyle. Ama tabii bunlar daha henüz olmadığı için koparamıyoruz. Bunlar biraz büyüsünler. Şurada da var. O ne acaba? Bunu da merak ettik. Evet, bu da elma ağacı. Bunlar daha küçük yavrular. İşte bunların güzelliği şu sevgili arkadaşlar. Burada hani ilaçsız büyüdüğü için, ilaç kullanmadıkları için, doğal olduklarından dolayı gerçekten yediğiniz zaman tadını alabileceğiniz şeyler. Şurada da bir tane var ama bu vişne mi kiraz mı?